Çocuklar, herkes buraya baksın. Bu hareketi beraber yapacağız.
Tamam.
Bunun için çift olmak gerek.
Lili gelsene, ben dansı bilmiyorum.
Ben risk alamam. Lili, sen benim partnerimsin.
Citenjeli, sen de benimlesin.
Belinda, herkese meyve suyu getirsene. Birazdan sıcak olacak.
Ben portakal suyu istiyorum.
Hey durun! Bana bir partner lazım. Yalnız mı dans edeceğim?
Dostum, sana kızı nereden bulacağız ki?
Ne bileyim, dansı değiştirin o zaman.
Hayır, dans değişemez. Bu benim en sevdiğim dans. Aynen kalacak.
Hadi artık dans edelim.
Ama haksızlık bu. Hey Brinda. Çocuklar, bize bir kız daha lazım değil mi? Brinda'yı alabiliriz. Brinda lütfen hemen hayır deme. Sadece benimle dans edeceksin. Sonra ne istersen yaparım, tamam mı?
Delirdin mi sen? Benim partimde hizmetçi mi dans edecek? Kafayı yedin herhalde sen. Bu parti ailemiz ve arkadaşlarımız için, hizmetçiler için değil.
Sakin olsana sen. Bence çözüm olur.
Saçma çözümler bulma.
Brinda.
Brinda, kalk hadi kızım.
Oh! Geç mi kaldım?
Ay sakin ol.
Golu geldi mi?
Yok, onun gelmesine daha çok var.
Neden bu kadar erken kalktın? Üstündeki sarı çok güzelmiş.
Yeni aldım.
Yeni olduğu belli. Bu ne?
Kendin bak.
Bana elbise mi aldın? Ah anne! Wow, bu renk çok güzel.
Sen bu rengi çok seversin.
Evet, çok güzel bir elbise. Golu gelince elbisemi çok kıskanacak.
Ona da bir şey aldım.
Aman anne, çok mu lazımdı?
Sana alınca ona da aldım. Kavga mı etseydiniz yoksa? Hadi çabuk hazırlan. Ben mutfakta tatlı pişiriyorum.
Tamam, hemen geliyorum. Burada dursun. Saat 8:30 olmuş anne. Anne, lütfen, lütfen, lütfen.
Konağa mı gidiyorsunuz?
Evet.
Çok mu önemli?
Evet.
Tamam git.
Ne? Nasıl kabul ettin?
Git ama geç kalma. Hemen dön. Tatlı yaparken bana yardım edeceksin.
Tamam. <coughs> Gel canım annem. Oldu. Bu gonca çiçek olana kadar döneceğim. Söz veriyorum. Hadi görüşürüz.
Aa dur dur. Al bu havluyu da bir duş al. Yıkanmadan gitme. Dur. Oraya neden gidiyorsun?
Anne lütfen zamanında döneceğim. Eve Golu için tatlı yapacağım.
Sen deve göz kulak ol. Bu çok önemli.
Hiç merak etme.
Tamam. O zaman ben gidiyorum, tamam? İyi günler.
İyi günler.
Tanrı sizi korusun.
De. Elinde çiçeklerle kimi karşılıyorsun? Bu düşmüştü. Al istersen.
Dur, bunu al, sende kalsın. Elbisene çok yakıştı çünkü.
Pardon ama bu doğru değil. Bu çiçek bir başkası için. Ben yanlış şeyler yapmam ve başkasına ait olan bir şeyi asla almam.
Oo, yani her şey senin için yapılacak.
Ve eşi benzeri olmayan bir şey olmalı.
<laughs> Racat'a acıdım. Zavallı çocuk senin için çiçek ararken epey zorlanıyor olmalı.
Sen...
Bir şey deme. Çünkü konuşursan kötü hissedecek ve her zamanki gibi arkamdan koşup özür dileyeceksin. Bu arada çiçekler büyük anneme.
Brinda!
Efendim teyze.
Nayantara, çok güzel dans ediyorsun. Nerede öğrendin?
Kendim öğrendim teyze, çok severim.
Seni güzel dansın için tebrik ederim. Akaş,
İstediğin kadar uğraş, benden asla kurtulamayacaksın.
Teşekkür ederim.
benimle gel.
Nayantara, çok güzel dans ettin. Harikaydı. Umarım kimsenin nazarı değmez. Bazı hareketlerini yılana çok benzettim.
Dans eden yılandı zaten.
Ne demek istiyorsun?
Yani ben işte. Hem yılan gibi dans ederim hem de ısırırım. Aynı böyle.
Brinda, niye bu kadar erken gidiyorsun?
Tanrım. Çünkü mutlaka gitmem gerekiyor. Sonra görüşürüz. Hoşça kal.
Dur bir saniye. Erkek arkadaşından korktuğun için mi gidiyorsun?
Of, erkek arkadaşım değil, nişanlım diye kaç kere söyleyeceğim sana, anlamıyor musun?
Doğru ya.
Annemden korkuyorum çünkü kendisi patlamaya hazır bomba gibi. Onu kızdırırsam biterim. Gitmem gerekiyor.
Kızgın anne. Her zaman güzel bir bahanedir ama nişanlınla buluşacaksın değil mi?
Benimle konuşmak için bahane arayan sensin. Aslında müstakbel yengenin en yakın arkadaşıyla konuşmak istiyorsun. Nayantara'yla. O yüzden dans ederken ona o kadar yaklaştın. Bak, <laughs> saf biri gibi durabilirim ama öyle değilim. Anladın mı beni?
Bak hele o kadar uyanık ki gözlerini benden alamıyor.
Seninle konuşmak çok saçma.
Bana bak, sakın nişanlın olduğunu unutma canım. Nişanlı.
Seninle sonra uğraşacağım. Bu kadar yeter. Bir şey soracağım.
Hı?
O çiçekler büyük anneye değildi değil mi? Nayantara içindi. Bana söyle. Hiç kimseye söylemem.
Hangi çiçekler?
Büyük anne için aldığın çiçekler. Onlar Nayantara içindi.
Ne?
Öyle değil mi? Bana numara yapma. Bak her şeyin farkındayım. Nayantara, pardon. Dev sana bir sürpriz yapacakmış.
Umarım benimle uğraşmamayı öğrenirsin.
O ama...
Vay, bana sürpriz mi yapacaksın?
<laughs> Brinda çiçeklerden bahsediyordu. Başka bir şey yok.
Çiçek mi? Bugün özel bir gün mü?
Brinda ile iddiaya girdim ve kaybettim. O yüzden sana çiçek vereceğim. Çocukça bir şey.
Ben sadece kazananlardan hediye alırım. Kaybedenlerden değil.
Lütfen, lütfen, dur, lütfen çık dışarı, dışarı çık.
İçeri girmem lazım. Bırak beni Manas. Bırak içeri gireyim. Bırak beni lütfen. İçeri girmeme izin ver Manas.
Tamam, sakin ol, sakin.
Bana lütfen deyip duruyorsun ama nikah törenin çoktan başladı bile. 2 gün içinde evleniyorsun ve hala bir şey yapmıyorsun.
Bebeğim lütfen, seni seviyorum, seni seviyorum.
Hayır, beni sevmiyorsun. Yalan söyleme.
Bebeğim,
Ne demek seni seviyorum? Bana bebeğim deme. Onlarla hemen konuşmak istiyorum.
ama dur. Bebeğim lütfen, lütfen, lütfen.
Manas dur, kes şunu. Onlarla konuşmak istiyorum. Manas durur musun lütfen? Bırak beni lütfen, bırak artık.
Bak bebeğim, lütfen beni dinle. Konuşursan her şey daha kötü olur. Beni, ailemi tanıyorsun. Para için her şeyi yaparlar. Ama ben onlara bu evliliği istemediğimi söyleyeceğim.
Sen ne diyorsun? Sen mi konuşacaksın? Cesaretin yok ki.
Ama bak bebeğim...
Sonunda evleneceksin o kızla. Korkaksın ve aptalsın. Seninle konuşmak bile istemiyorum. Git şuradan. Defol.
Kes sesini!
Şimdi sen görürsün gününü. İmdat! Yardım edin lütfen.
Başıma dert oldun.
İmdat!
Ah!
Git!
Yardım et bana lütfen. Yardım et.
Manas dur! Ne yapıyorsun?
Bırak beni lütfen. Yardım et.
Manas dur dedim!
Git buradan!
Manas dur lütfen.
Ah! Ah!
Bırak beni, bırak lütfen. Yardım et bana.
Manas!
Bırak beni Manas.
Hadi git şuraya.
Bırak lütfen.
Manas bırak onu!
Git!
Manas! Ah! Manas! Bırak kızı!
Sana bu işe karışma demiştim.
Çıldırdın mı? İki kızın hayatını da mahvettiğini herkese anlatacağım. Beni duydun mu? Bırak onu! Yanlış yapıyorsun! Teyze! Ah!
Nayantara.
Ne oldu?
Biraz daha kalsaydın.
Neden? Yine mi iddiaya girdin yoksa?
İddia için değil, dans partnerim içindi. Gidelim mi?
Bu yıldız kötü bir yıldız ve 4 dakika sonra görünmeye başlayacak. Şu an tehlikeli değil ama 4. evrede tehlikeli olacak.
O zamana kadar düğün bitecek değil mi?
Nikah töreni yaklaşık bir saat sürecek. Her şeyi zamanında yaparsak sorun olmaz. Hiç kafanı yorma. Ben her şeyi hallederim. Sen oğlunun yanına git. Uzun zamandır ilk defa evine geldi.
Evet yenge, sen istersen git. Nasıl olsa Ketki şimdi gelir. Peder tören için ne istiyorsa Ketki halleder nasılsa.
Ben her şeyi kendim hallederim. Size hiç güvenmiyorum. Rasik suratını buruşturma, tamam mı? Hiç gerek yok.
Telefon?
Yok, bağlanmıyor.
Manas gibi bir salağın başı derde giriyorsa hepimiz öleceğiz demektir. Hadi bulalım şunu. Çabuk ol.
Nereye gidiyorsunuz ve neler oluyor? Ne konuşuyordunuz bakalım?
Ketki yenge, Vuruşalı yengem seni arıyordu. Ve acayip sinirliydi. Ketki nerede diye soruyordu.
Vuruşali mi?
Evet.
Çok mu kızgın?
Evet.
Öldürecek beni bu sefer. Abla! Geliyorum abla.
Kızla siz ilgilenirsiniz. Dikkat edin. Sakın kaçmasın.
O tamam ama Brinda'yı neden buraya getirdin dostum, söylesene.
Harş! Beni duyuyor musunuz? Manas! İmdat! Yardım edin!
Yarın 25 yıl sonra ilk defa gerçek formuna dönüşeceksin Nayantara. Şekil değiştiren yılan olacaksın.
Nereye bakıyorsun?
Dev, önemli bir işim var, gitmem lazım. Neden beni durduruyorsun?
Annem bugün bana insanlara karşı daha hassas davranmam gerektiğine dair nutuk attı. Ormanda beni kurtarmak için ne kadar çok uğraştığını söyledi. Bayıldığım zaman benim arkamdan koşuyormuşsun ve annem beni eve getirirken ona yardım etmişsin. Kısacası sen benim kurtarıcımsın ve sana teşekkür etmeliyim. Lütfen arkanı dön ve sakın buraya bakma.
Bu çocuk beni boşu boşuna oyalıyor. Buradan gitmiş olmalıydım.
Artık dönebilirsin.
Bunları ne zaman yaptın?
Ben sadece sana teşekkür etmek istedim. Burası benim en sevdiğim yer. Arkadaşlarımla burada oynardım ve yıldızları sayardım. Ama bu gece burada çok yıldız yok. İşte o yüzden sana teşekkür etmek için ben buraya yıldız getirdim. Kanika ile konuştuğumda senin yıldızlara bakmayı ne kadar sevdiğini öğrendim onda.
Biri benim neyi sevdiğimle çok ilgileniyor galiba.
<laughs> Öyle bir şey yok. Bunlar sadece sana teşekkür etmek için.
Tanrım, ay tamamen çıkmış. Mabede gitmiş olmalıydım. Dev, gitmem gerek.
Bunlar senin doğum günün için değil ki. O yüzden saat 12'yi beklemelisin.
Ne?
Aşağıda herkes seni bekliyor. Doğum günün için bir şey planlıyor. O yüzden seni burada tutmalıyım. Saat 12'den önce hiçbir yere gidemezsin. Kusura bakma, bırakamam canım.
Dev, gitmem gerekiyor. Önemli bir işim var.
Bak biliyorum çocukça ama buraya uzun zaman sonra geldim ve o yüzden beni her şeye dahil ediyorlar.
Beni anla lütfen Dev. Gitmem lazım gerçekten.
Anlıyorum, arkadaşınla buluşacaksın, parti falan yapacaksınız. Onları bir ara istersen. Bak araman için izin veriyorum ama gitmene izin veremem maalesef, kusura bakma.
Nayantara neden cevap vermiyor? Zamanında gelmesini söylemiştim.
Manas bırak beni, bırak gideyim lütfen Manas. Bırak, yalvarıyorum lütfen Manas, lütfen. Lütfen Manas bırak gideyim. Dur yapma Manas lütfen.
Sus!
Manas lütfen.
Sana söylediğim şeyleri neden anlamıyorsun? Ben sana buradan gitmeni söylerken sen bana düğün konusunda saldırıyordun. Evlenmek mi? Hadi evlen şimdi.
Sakin ol. Bizim plan yapmamız lazım.
Bu kız baş belası. Bekarlığa vedayı da bugünkü partiyi de mahvetti. Bu sorunu kalıcı olarak çözmeliyiz artık.
Hayır, hayır lütfen yapmayın lütfen.
Ne var?
Hayır, hayır.
Sana ders verecek zamanımız yok bizim. Bu işi çok uzattın. Anladın mı?
Yeter artık, beni delirttin. Bir de tehdit ediyor. İstediğin kadar bağırabilirsin şimdi. Bağır hadi.
İmdat! Kimse var mı? Kurtarın beni lütfen.
Arabadan çıkmış kaçıyor. Ben onu yakalarım. Siz de öbürüne bakın. Bu sefer sorun istemiyorum.
Nayantara hala gelmedi. Şimdiye kadar gelmiş olmalıydı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.